Çamurdan yaratılış. Allah Kur'an'da insanın yaratılışının mucizevi bir biçimde olduğunu haber verir. İlk insan Allah'ın çamuru şekillendirip insan bedeni haline getirmesi ve ardından bu bedene ruh üflemesiyle yaratılmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani Rabbin meleklere gerçekten ben çamur biçiminden bir beşer yaratacağım demişti. Onu bir biçime sokup ona ruhumdan üflediğim zaman siz onun için hemen secdeye kapanın. Sad suresi 71-72. Şimdi onlara sor. Yaratılış bakımından onlar mı daha zorlu yoksa bizim yarattıklarımız mı? Doğrusu biz onları cıvık yapışkan bir çamurdan yarattık. Saffat suresi 11. Bugün insan dokuları incelendiğinde yeryüzünde bulunan pek çok elementin insanın dokularında da bulunduğu ortaya çıkar. Canlı dokuların %95'i karbon, hidrojen, oksijen, nitrojen, fosfor ve sülfürden oluşur ve canlı dokularda toplam 26 element bulunur. Kur'an'ın bir başka ayetinde şöyle buyurulmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun biz insanı süzme bir çamurdan yarattık. Müminun suresi 12. Ayette süzme olarak çevrilen sülale kelimesi temsili örnek, öz, hülasa, esas gibi anlamlara gelir. Görüldüğü gibi Kur'an'da 14 yüzyıl evvel bildirilenler modern bilimin bize söylediklerini insanın yaratılışındaki malzeme ile toprağın içerdiği temel elementlerin ortak olduğu gerçeğini tasdik etmektedir.